Evet, PLT Star Scrim'in son maçında Vikendi'de karşınızdayız. Hemen şöyle son kontrolleri yapıyorum. Evet. Sanhok maçını Never ekibi kazandı. Tebrik ediyorum kendilerini. Çok güzel bir leş sayısına sahipti kendileri. Şimdi uçağımız 4 saniye içinde kalkıyor. 2, 1, hop. Hadi bakalım rotasyona bir bakalım. Uçağımız haritanın aşağı tarafından geçtiği için Port Zababa gibi yerlere takımların gitmesi zor olacak. Bakalım araba kavgası göreceğiz gibi mi geliyor? Araba fightları. Hemen bir yandan da şöyle chat'i alayım sağıma. <clears throat> Bakalım Vikendi maçında şampiyon kim olacak? Şu anda tüm takımlar haritanın üst tarafına doğru, neredeyse tüm takımlar haritanın üst tarafına doğru ilerlemekte. Kesinlikle araba fight'ı yaşayacağız gibi geldi. RG ekibi Santra bölgesine doğru ilerlemekte. Şu anda iki takım Nereye gidiyor? İki takım da, buranın adı ne? Bilmiyorum, kusura bakma. Milnar'a gidiyor. Milnar. Hemen şurada bir fight olmuş. Ama neredeyiz? Belli değil. Geçemedim. Allah'ım, Stack ekibi burada iki kişiyi elemeyi başardı. Tebrik ediyoruz kendilerini. Ama yakınında Sinerji ekibi dağılmış bir vaziyette. Ruby ekibi hemen şu <clears throat> Milnar bölgesine bakalım. 16 numaralı ekibi araya almış durumdalar. Link'ın şu anda çıkacak hiçbir yeri yok neredeyse. Anca bir tarafı vurup delmeleri gerekiyor. <clears throat> Burada bir yakınlaşma söz konusu. 2-1 bir durum olabilir. Derken Link Atipus buradan naklanıyor ve finishini yiyor. Ruby Sado'ya bir sprey denemesi Hasan'dan. Sado orada Kado'yu düşürdü.
Şu an tek kaldım. Çok zor onun için. Burada birine kaldı ama onu finishlemek istiyordu büyük ihtimalle. Lakin arkadan takım arkadaşları geldi. Ve burada veda ediyoruz. Burada Adem naklandı. Tam geçiyordum. Adem'i naklamayı başardılar. Teo takımı. Şu anda bakalım genel olarak yayılıma. Merlo şu anda arkalama olasılığı yüksek. Ve evet bekliyor. Bir tık böyle bekliyor. Lunox şurası. Equinox şu anda duvar arkasında bekliyor. Üçüncü şahıs yaparak. Permaus'u burada kaybetmişler. Burada bir knock aldı. Marshall knocklanıyor burada. Manyak orada kapıyı açtı takım arkadaşına girsin safe'te kaldırayım diyerekten. Burada Kaan'a geçmek istiyorum. Ya da Shadow'a. Lunox orada görüyor. Lunox'a üçüncü şans olarak bakıyorlar ama Lunox'tan izleyelim burayı bir de. Şu anda balkona çıktığı gibi Equinox'un aklamayı başardılar. Şu anda Rush geliyor bu eve sanırsam. Evet, şu anda Marshall, Shadow bu eve rushlamaya başladı. En üst katında olan Depay'ine doğru yavaş yavaş yaklaşıyorlar. Şöyle Depay'den izlemek istiyorum. Çok güzel pozisyon almış burada. Aa, ses etti burada. <clears throat> Orada manyağı görüyor aslında, vurabilir. Ve çok güzel indirmeyi başardı. Orada finish atamaz büyük ihtimalle. Bandajda kendi sağlığını düzeltiyor. Equinox burada nak bir vaziyette devam etmekte. Burada killini alıyor. Arkadan bir sprey denemesi geliyordu Kaan'dan ama o şans o ki pozisyondan çıktı. Burada Kaan tepesini almış. DBS var elinde. Bakalım yakından parçalayabilir. Ama tutturması lazım. Ve tutturduğu gibi de indiren bir silah olduğu için Lunox orada sessiz yaptı.
Burada Lunox Shadow'u indiriyor ve finishliyor. Lunox'un kiti var mı? Var. Basma olasılığı var mı? Var. Pencereye çıktı ve çok rahat bir şekilde kitini basabilir. Burayı çok güzel oynadı. Ama DBS ile Kaan neler yaptı bu. Yakından parçalıyor o pompalı. Evet, burada bir yakınlaşma var. Ama daha da yakınlaşan bir sinerji ekibi görüyorum. Şöyle geçelim. Keno burada Bella'yı nakladı. Bella'yı. Bella Bella. Bella. Burada Fetlere doğru yavaş yavaş ilerlemekte Şapşik. Yukarıya bakarken aşağıdan sprey atıldı. <laughs> Ortak da burada naklanıyor. Burada bir canı kaldı. Ve orada Keno'nun molotofuna yanıyor ve naklanıyor. Sonrasında da finish atıyorlar tüm takıma. <coughs> Şu anda 12 takım kaldı. Bakalım. Çoğu takım ortalamış bile alanı. Ortalamayanlar da yola çıkmak üzere. Alana girmeyenler daha doğrusu. Bakıyorum şu anda Alforman takımı VB takımına doğru yaklaşmakta, kafayı vurdular. Hemen arka tarafları VB'ye bakıyor. Bir bomba denemesi ama istediği sonucu edemedi. Bir Wild. <coughs> Bakalım. Burada Vancu'nun gözünden bakmak istiyorum. Tabi üçüncü şahıs olduğu için Weasley onu gördü büyük ihtimalle. Pozisyonda aynen öyle görmüş. Şurada bir yakınlaşmalar söz konusu. Vito naklanmış burada. 10. ekip kim? RG ekibi. Şuradan Şapşi'ye geçmek istiyorum. Mükemmel bir bomba. BenQ naklandı.
Şapşik'ten güzel bir savunma. Oo, burada Roxy Beno kaldı bir tek. Ve burada Sinerji ekibine finish veriliyor. RG ekibini tebrik ederim. Çok güzel oynadı. Roxy'nin çok güzel bir bombası orada zaten anahtar rolü oynadı. Hemen bakalım şurada All For One takımı hala dip dibeler ve Vancu baya baya yaralanmışlar. Medkit'ini bastı. Canını fulledi. Şu anda flank atma peşinde. Çok da güzel ilerlemekte. Burada Kenz Lexus'u nakladı. Burada yapacağı hamle Vancu'nun orada anahtar rolü oynayacak büyük ihtimalle. Çok güzel arkaladı. Orada onu görüyor ama o açıkta onun yerine adama sıkması daha iyiydi. Burada Kenz çok güzel pozisyon almış Waps'da. Orada alabilirdi. Papel Vancu'yu finishledi. Şu an Lexus ve Weasley knock durumda. Papel'in ona doğru ilerlemesi gerekiyor ki ilerler. Şu anda diğer takım arkadaşını kaldırabilirdi bu arada. Hiç fark etmedi o anda. Heyecandan olsa gerek. Burada <clears throat> 3'e 3 kaldılar. Şu anda bakıyorum. İki takım da karşılıklı hamle bekliyor. Tabii VB takımı can toparlıyor bir yandan da. RST ekibi şu anda oraya kafa atacak gibi görünüyor. All For One takımının arkasından. Evet, sesleri duydu. Bu evden o tarafı baya baya darlayabilir. Hatta kendisi düşürebilir burada. Pars 1938'lerde bir yerde fight içinde. Oo, burası baya karışmış. Kaan DBS'le neler yapıyor? Bak bugün DBS'le döktürdü Kaan. Yedi mi onu? Evet, takım arkadaşını kaldırıyor şu anda.
Onun dışında arkalanma olayı vardı. Daha gerçekleşmedi sanırım. Burada Twiz'i görüyor. Simba'yı attı. Orada duvara sıkışmasa büyük ihtimalle düşmeyecekti Kaan. Finish'ini atıyor Simba'ya. Twiz'in oynamaktan başka pek bir çaresi yok aslında. Çok geç kaldı sanki. Ve burada Twiz burada BR ekibini eliyor. BRG ekibini. Tek başına da olsa takımını ilerletiyor. Never ekibi bir yerde şu anda fight içinde. Şurada Ruby'lerle galiba sanırsam fight içindeler. Sado ölmüş. Scarlet kalmış bir tek. Bir tek. Onun da canı az. Canını fullüyor. Ve buradan uzaklaşması gerekiyor. Yani 3v1 kaldı. Bakalım çıkabilecek mi buradan? İşi çok zor gibi. Çok yakın artık. Tüm ekip bayağı yakınlaştı. Burada yakınlaştırmadan birilerini indirmesi gerekiyordu ki zaman kazanabilsin. 3 kişi aynı anda üstüne geldiğinde yapacak pek de bir şeyin kalmıyor. O saatten sonra hemen All for One takımına tekrardan dönmek istiyorum. Burada baya baya arada kalmış durumdalar. Şu anda Realist takımı <clears throat> tam arka evlerini aldı. Çıkamasınlar diye büyük ihtimalle. Burada Only X'in arabasını patlatırlarsa büyük sıkıntı. Şuradan bir bakalım. Aşağıda bir hareketlilik gördüm sanki. Ha, Takashi aralarından geçip gitmiş. Evet, 10 takım kaldı. Twiz de şu anda Stack ekibinin yakınından geçiyor. Sprey altında mı? Bir tık yönü değişti. <clears throat> Şu an karşılıklı ekipler bakışıyor. <coughs> All for One takımı şu anda arada kalmış durumda. Kilidi açmaları gerekiyor. VB takımından bir kişi naklandı. Artık bir şekilde bu arayı açmaları lazım. Burada Papen'den naklanıyordu neredeyse. Kenz B-Wild'ı da düşürdü.
Burada finishlerini de atıyorlar. Tek bir oyuncusu kaldı. Evet, burada kilidi açtılar. Ve burada oynaması gerekiyor Vaps'ın. Ya burada alamadı. Evet. Yana yana ben yandım. Yansa da orada kilini çıkartmak istedi ve oynadı odaya. Ellerine sağlık diyoruz iki takımın da. Çok güzel oynadılar. Ve burada All for One takımın yapması gereken şeyi yaptı. Bir tarafa oynayıp artık o kilidi açması gerekiyordu. Ve buraya iki tane drop düşüyor bu arada. Oo. Buraya gelen yaşadı. MK ve AUK. Şu anda Realist takımı oraya yakın. En yakını onlar. Hemen şöyle bakalım. Realist takımı şu anda <coughs> harekete geçtiler. Drop'a doğru mu oynayacaklar acaba? Drop'u gördüler mi daha doğrusu? Bayağı bir tepelik var, görmemişler. Şu anda Stack ekibi drop'a doğru yaklaşıyor. Yalnız bu araçla bir yere çarparlarsa patladılar büyük ihtimalle. Şu an her şey Flyster'ın elinde diyecektim. İnmeyi tercih ettiler. En mantıklısı. Şu an Triz tek başına takımını sıralamada ilerletmeye çalışıyor. Kaldı 9 takım. 29 kişi oyuncumuz var. All for One takımıyla Stack takımı şu anda bir tek alanda değil. Onlar da güzel bir rotasyonla alana gireceklerini düşünüyorum. Zaten Stack takımının yarısı girmiş vaziyette. Onlar da o yolu kullanaraktan girebilirler. Şu an Stack takımı görmemiş büyük ihtimalle drop'u. Drop'tan haberleri yok. Bakalım şöyle.
Şu anda fight'lık bir durum yok. Bu alanın kapanması lazım ki fight başlasın. Ozma çok dışarıda kalmış. Alan yiyor şu anda. AFK mı? Yok değil, tamam. Hareket ediyor. Evet, yeni alanımız verdi. Şu anda Theo, Never ve Ruby takımları şu anda alanda. Geri kalan tüm takımlar, 6 takımda alan dışı. Bakalım Stack ekibi yavaştan oynamaya başladı. Şurada bir fight var. Stack Blaster'a şu anda atış denemesinde. Nakladılar ama Pegasus şu anda naklandı. Patlamaya naklandı. Arabanın patlaması sanırsam. Onu nakladı. Zolotoy şu anda Neoxi'ye sıkıyor. Bu arada Neoxi nakladı. Bitirme çalışmaları ve evet bitti. Ama Never ekibi onu aldı. Çalmayı başardı rakibinden. Theo dedi burada birini naklıyor. Bakalım hemen ona da. Theo dedi. Nerede Theo dedi? Ha, burada. Sandık mı? Sandığı kim açmış? Sandık mandık açılmadı. <clears throat> Pro League hesabında değilim zaten. Kimlerin yayınındasın da karıştırıyorsun? RG ekibinden bir oyuncu dışarıda kaldığı için naklanmış. Bakmak istiyorum kim bu alanda dışarıda kalmış diye. Hatta finish yemiş direkt sanırsam. <clears throat> Bakalım şu anda alanda 2-3 takım var. Dördüncü takım da yerleşti. Çok da güzel yere geldiler. Burada Stack Ozmo hasar alıyor baya baya. Bakalım burada Shakespeare orada Never Teo'lara kill bırakmıyor bildiğin. Onlar naklıyor, onlar alıyor. Onlar naklıyor, diğerleri vuruyor.
Burada House ekibi sesi aldı. Sese göre bir rotasyon çiziyorlar şu anda. Dağları aşıyorlar bildiğin. Ama <clears throat> Never Collapse'i görmediler daha. Anlamadığım bir şekilde. Burada Teo'lara Shakespeare'den bir sprey denemeleri geliyor ama başarılı değil. Yani istediği sonucu elde edemedi daha doğrusu. Şurada Teo'lar bir fight içerisinde büyük ihtimalle. Kiwiz yüksekten düşerek oyuna veda ediyor ve takımı burada eleniyor. Şuradan başka birine geçmek istiyorum artık. Burada Leon'la naklandı. Ryan'la naklandı. Kayn kaldı bir tek. Bir bomba attı. Şu an burada Teo'lar çok güzel rush atıyor. Zoloto'yla izleyelim. Geçmiyor ki. Heh. Sis geldi şu anda Kayn'dan. Molotov da attı aynı zamanda. Hextra da Ruby'nin akladı arkadan. Burada çok güzel aldılar. Arkada neler neler dönüyor. Şuraya bakmak istiyorum artık. Geç oyun hadi. Yukarıdan Shakespeare çok güzel hasarlıyor House ekibini. Ama yine de bu eve yerleşmişler. All for One takımına doğru oynuyor sanırsam. RG takımı. Shakespeare tek başına House ekibini burada tutmaya çalışıyor. Herkes birbirine sıkıyor bu alanda. Bu neymiş ya? Dedi Alkenz'ini aklamayı başardı burada. Yani şu anda sürünme aşamasında yavaş yavaş sürünüyor takım arkadaşlarına doğru, sise doğru geldi. Bakıyorum Oxy Online ve Waps. Waps galiba drop'a gitti. 3 level seti var. Yok, gitmemiş daha. <clears throat> Burada Collapse arabayı hazırda bekletiyor. Her an yola çıkabiliriz diyerekten Ozzo burada. Sprey denemesi.
Welps burada knocklanmış. Bakalım hemen. Kendisi de burada knock. Şu anda All for One ekibinden kim kaldı? Oxy Online kaldı. O da tam arkasında Never ekibinin. Drop onu bir yere kadar coverlayabilir. Şu alanda yukarıdan bakmak istiyorum. Lakin çok zor. Teo takımı yukarıda host takımını bitiriyor. Teo takımı yine 4 kişi. Tebrik ediyorum kendilerini. Yani 2 oyundur 4 kişi kalabiliyorlar sona. Bakalım bu sefer alan yüzlerine gülecek mi diyeceğim ama yine alanda değiller. Alan yüzlerine gülür mü be? Bakalım. Şu anda 2, 1, 1, 4'ler. Şu anda Oxy Online'a 2 kişi şu anda deneme yapıyor. Shakespeare'in canı 1. Never'da neredesin? Knocklandı. Oxy Online orada tek başına çok iyi mücadele etti. Neredeyse ikisini de alıyordu. Never Collapse'i orada finish atıyorlar. Şu anda 4v1 kaldı. Shakespeare burada yapabileceği hiçbir şey yok. Tebrik ediyorum Teo takımını. Çok güzel geldi tüm takımlar şu aşamaya kadar. Herkesin ellerine sağlık diyorum. İzleyen, destek veren herkesin ellerine sağlık. Başta
İzlemek istiyorsanız kanalıma aşağıdan, tam buradan, yok buradan, yok buradan, şuradan abone olmayı unutmayın. Videoları özellikle beğenmenizi istiyorum. Var ana sayfada o çana tıklayın, ben ne bok yersem haberiniz olsun, tamam mı? Mutlaka çok önemli, çana tıklamayan toptur. Ama lütfen abone olun.